Arkadaşlarımız çok oluyor. Onlarla için falan yapıyoruz. Makine, mekatronik, deniz işletme.
Yıllardır, on iki yıldır görmediğim insanları gördüm.
Zamandan beri hizmet veriyor acaba?
Biz bin dokuz yüz
Değerli dostlar, e, Boat Show iki bin yirmi fuarında, Naviga standında e, Ekrem İnözü Bey'le beraberiz şu anda. E, İzmir'den sonra ikinci karşılaşışımız e, Ekrem İnözü Bey'le. E, efendim merhabalar, e, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İzmir'den bu yana aşağı yukarı bir yıl geçti.
Evet.
Gezmeye devam. Ee, burada da bütün denizcilerinin, denizcilerin buluştuğu bir fuar. Çok keyifle geziyorum. Bu sabahleyin şunu düşündüm. Dedim ya bu Sadun Boro bu olmasaydı bu fuarda e, bu fuar nasıl olurdu? Ne bileyim ben, kaç tane tekne satılırdı? Kaç tane marina olurdu? Bu denizcilik işinden kaç kişi ekmek yerdi? Bence e, hepimizin ara sıra Sadun Boro'nun etkisini hatırlamamız lazım. Ben diyorum ki endüstrinin yüzde ellisi Sadun Boro sayesinde. Benim gezilerimin yüzde yüzü Sadun abinin verdiği motivasyonla. Ee, birçok insan da tekne alıyorsa, denizlere açılıyorsa hep e, Kupa Yelkeni okuyanlar, e, Sadun abiyi tanıyanlar ve onun verdiği motivasyon ve kıvılcımla yola çıktılar. Çok güzel bir gelişme oluyor bu şeylerde, fuarlarda gençleşiyor tekne sahipleri. Ee, bizim de son projemiz e, Galatasaray Liseli Denizciler. Ben şaşırdım kaldım. on dört on altı yaşında yaş arası yetmiş beş tane e, çocuk çarşamba günleri tatile çıkmıyorlar. Gelip denizcilik öğreniyorlar, navigasyon öğreniyorlar. O kadar hoş ki o insanların merak etmesi, dinlemesi. Ee, onun için e, bundan sonra o işlere çok destek vereceğim. Birazcık daha e, teknemle gezeyim, elim ayağım tutarken. Ondan sonra eğitim işlerine inşallah gireceğiz. Çocukları eğiteceğiz. Onlar arkadan güzel bir nesil, dünya vatandaşı nesil. Denizciler genelde dünyaya açık insanlar oluyor gördükleri için. Çünkü denizde bir sınır yok. Biniyorsunuz teknenize, hiç inmeden isterseniz dünya turu yapın. Ee, birdenbire bir özgürlük hissi oluşuyor. Özgürlüğü hissedenler de, biz çok şanslıyız. Bizim nesil çok şanslı. Ee, özgürlük e, hissi sadece bağımsız yaşayan milletlerde oluşuyor. Bu benim e, kendi saptamam. E, sömürge olmuş ülkelerin denizcileri dünyada yoklar. Gezemiyorlar. Çünkü bu özgürlük duygusu e, dumura uğramış, bilemiyor. Denizlerde gezenlerin yüzde otuz beş kırkı Fransız, yüzde otuz beş kırkı İngiliz, gerisi de diğer milletler. Bunların arasında şimdi yavaş yavaş inşallah artarak gidecek ama işte on beş on altı tane Türk teknesi ve Türk kaptanı dünya turu yaptı. Bir dünya turu yapılınca bir teknenin dünyada bir limana girip Türk bayrağını dal-, dalgalandırması iki üç gün en güzel tanıtım. İnsanlar merak ediyorlar, bakıyorlar. Aa, bunlar Türkler, bak buraya kadar gelmişler. İşte e, e, Fiji'ye gelmişler, işte Polinezya'ya gelmişler. Böyle güzel bir hatıramla şeyi bitireyim. E, Fransız Polinezya'sında küçük çocuklar vardı teknenin etrafında oynayan ve tekneye çıkalım diye ısrarlıydılar. on beş yirmi tane çocuk. beş yaşından on beş yaşına kadar. Ondan sonra dedim bir yarışma yapacağız. Yarışmayı kazananlar çıkacak. Bayrağı gösterdim. Dedim bu bayrak dedim ben görüyorsunuz nereden geliyorum ben dedim. Küçük dört beş yaşındaki bir çocuk dedi, baktı baktı baktı. Siz dedi ay ve yıldızlardan geliyorsunuz. Onun üzerine o kazandı tabii. <laughs> Çikolata şeyi o çocuk kazandı. Ve o, o grupta Türk bayrağını bir daha unutmaz. Demek ki Türkler denizciymişler. Hele e, geçtiğimiz zor günlerde Türkiye'nin güler, çağdaş yüzünü yurt dışında e, tanıtacak yine denizciler. Teşekkür ederim.
E, efendim siz tutkunuzu e, paylaş, paylaşmaktan keyif alan e, birisisiniz. Kitaplarınızla paylaşıyorsunuz tutkunuzu. Acaba e, kitaplarınız hakkında da biraz bize bahseder misiniz lütfen? Ki Naviga standında da e, burada kitaplarınız sergileniyor.
Vallahi
Naviga'dan çıkıyor.
kitap, kitaplara e, biliyorsunuz ilgi çok az. Yani insanlar pek okumayı e, çok sevmiyorlar. Hatta işte bu ikinci kitapta bu denize e, merak saranlar, gezme hayali kuranlar için burada e, bakın e, ne olması? Evet. Mesela çok önemli bir paragraf. Teknede bulundurulması zorunlu güvenlik donanımı. Ya hakikaten çok önemli. İnsanların bunu yani bunu bilmeyen bir insanla ben denize çıkmam ya. Yahut da çıkarsam diyeceğim ki kardeşim ben bu işten haberim yok. Biz çıkıyoruz. İşte bir şey olursa derdine yan. Bunları ben inceledim. İngilizler nasıl yapıyor? Fransızlar nasıl yapıyor? Bunları şey yaptık. Sonra tavsiye edilen yani bir, yani hakikaten yüzde yüz gerekli bir de tavsiye edilen güvenlik. Bunları gördük. Ondan sonra kitabı e, yazdıktan sonra mesela bir sunuma gidiyorum. Adam bana diyor ki kitabı okudunuz mu? Okudum. E, teknede nasıl bir güvenlik tedbiri almalıyım? Ya kardeşim oku ya, okuyuver işte. İşte üç sayfa okuyacaksın, beş sayfa okuyacaksın. Basının okumaya teşvik etmesi lazım. Bugün elime geçti. Şahane bir kitap. Samos'a binlerce kişi gidiyor. Çetin Kent yazmış. Üslubu çok hoş. Yani ben okurken gülüyorum. Yani gülümseyerek okunan bir kitap. Ya Samos'a gidiyoruz. Kaç kere ben de kendilerini tutuyorum. Bu kadar gidiyorum. Bilmediğim bir sürü şey var. Hiç gitmediysem yirmi kere gittim. Çetin onların hepsini ayıklamış sağ olsun. Çok güzel bir kitap yazmış. Şimdi inşallah satılır, inşallah e, duyulur.
Evet.
Ama e, bakalım. Çok sevdim ben e, Çetin Kent'in kitabını. Çok hoş bir kitap.
Çetin Hocam İzmir bölgesinden E A I K, e, Ege Açık Deniz Yat Kulübü'nün e, yönetim kurulunda olan, e, öyle değil mi efendim? E, evet.
Evet, evet, evet. Çok e, ya, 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 yazar e, esprileri şeyi.
Değerli.
Mesela ta, e, Samos'un tarihi hakkında bir kitabı vardı. Ya tarihi insanlar sevmiyorlar ama o kitabı okuyunca ah diyor, ya ne, ne güzelmiş ne şeymiş. Yani insana e, okumayı sevdirecek e, bir üslupta yazılmış. Tavsiye ederim.
E, çok teşekkür ediyoruz tavsiyelerinize. E, Ajandanızda neler var? Tekrardan e, rota belirlediniz mi Ekrem Bey?
Vallahi e, rota ya artık yaş e, kemale erdiği için rota her gün değişiyor. Ama e, batıya doğru gidiyoruz diye. Şu anda İspanya'nın en batısının şeyindeyim, e, Valencia'dayım. Ondan sonra Mart e, Mart sonu itibariyle yeniden birazcık daha güneye, birazcık daha batıya doğru gideceğiz. Bu seneki planda ilk şey e, Azor Adaları. Azor Adaları'nın avantajı bir kere bilinmiyor. E, aşağı yukarı Portekiz'den bin mil. E, hava çok mutedil, çok güzel. Önce bir oraya gideceğim. Orada bir düşüneceğim ne yapacağımı. Daha devam edecek miyim, etmeyecek miyim? Dişim ağrıyor mu, belim ağrıyor mu? Ama her şeye rağmen ben şükrediyorum. Sabahleyin kalkıyorum, denize bakıyorum. Aa diyorum belim ağrıyor, ne güzel ölmemişim. Yani iyi bir şey. <laughs> Ona seviniyorum. Onun için e, çok uzun vadeli plan yapmadan geziyoruz işte. Elimiz ayağımız tutarken geziyoruz.
Çok güzel. Ee, efendim, e, buradan e, tekrardan e, denizcilere e, son mesajınızı alabilir miyiz efendim e, bu röportajda?
Vallahi e, okuyun. İkincisi marinaya bağlamak için tekne almayın, gezmek için alın. Marinaya bağlamak için aldığınız tekneler bütün endüstriye zarar veriyor. Marina fiyatları artıyor. Siz gezmiyorsunuz, tekne orada yatıyor. E, gezmeyince tekneyi tanımıyorsunuz. Tekneyi tanımayınca tamirat için çok yüksek fiyatlar, paralar ödüyorsunuz. Piyasayı yükseltiyorsunuz. Bize tamirci gelmiyor. Ben abi diyor sana gelmem diyor. Niye? Abi senle biz anlaşamayız diyor. Ben kendi teknemi şey yapacak, e, tamirci <laughs> bulamıyorum. Onun için e, yani teknede vakit geçireceksiniz. Teknede gezecekseniz tekneye şey alın. Marinaya da yatırmak için almayın tekneyi.
Evet.
Söyleyeceğim bu.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, iyi seyirler dileriz.
İnşallah görüşürüz.
Görüşmek üzere efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Ne güzel konuşuyor. Merhaba. Nasılsınız?
Daha geçen hafta buradaymış Ekrem Bey, biliyor musunuz?
Öyle mi? Bunları almıştım oradan. Parasını vermedim.
Bir dakika.
Nereye gittiniz?
Patagonya'daydım.
Oo ne güzel. Nereye gezdiniz?
Ushuaia'ya Beagle Channel'ını yaptım.
Ha.
Sonra yukarı çıktım, Magellan Boğazı'na girdim.
Nasıl çıktın şeyden? Ha böyle çıktın.